Merhabalar, bugün sizlerle beraber kremalı sünger kek yapacağız. Vakit geçirmeden hemen başlayalım. Karıştırma kabımıza 3 tane yumurta, 1 su bardağı şekerimizi alalım. Bir mikser yardımıyla köpürene kadar çırpalım. 3 dakika yeterli oluyor. Hemen bir çay bardağı çiğ krema, 1 çay bardağı sütümüzü ekliyorum. 1 su bardağı da sıvı yağımız var. Mikserle hafiften karıştıralım. Hemen bir elek alalım. 2 su bardağı unumuz, 2 yemek kaşığı kakao, 1 paket kabartma tozu, 1 paket de vanilyamız var. Hemen onu da kabartma tozumuzu ve vanilyamızı da ekleyelim. Hafiften şöyle bir çırpalım. Krema ayrı bir lezzet veriyor. Denemenizi tavsiye ederim. Hemen şöyle bütün malzemelerimizi güzelce karıştıralım. Hemen bir spatula yardımıyla devam edelim. Ben kek kalıbımı önceden yağlamıştım. Buzdolabına kaldırmıştım hafiften donsun diye. Hemen çıkarttım dolaptan ve hazırladığımız hamuru kalıbımıza boşaltalım. Önceden ısıtmış olduğumuz 150 dereceki fırınımızda 35 dakika pişecek. Herkesin fırın pişirme süresi farklıdır. Buna dikkat edelim lütfen. Hemen sosumuzu da hazırlayalım. Bir paket çiğ kremamızı tavamıza alalım. 2 su bardağı sütümüzü ekleyelim. Sütümüzü ocakta hafiften ısıttık. İçerisine de 200 gram sütlü çikolata ekleyelim. Güzelce karıştıralım. Sütümüzü çok kaynatmıyoruz. Isınması yeterli olacaktır. Yani içinde çikolatalar eriyecek şekilde ısınacak sütümüz. Kekimiz pişti. Gördüğünüz gibi bir kürdan yardımıyla da 5-6 yerinden deldim. Ve sosumuzu hepsini boşaltıyoruz kekimizin üzerine. Fazla olur diye düşünmeyin. Sünger gibi çekecektir, emin olun. Şöyle tamamen boşaltalım. Gördüğünüz gibi ağır çekim olarak da gösteriyorum. Sosu nasıl çektiğini kekin görün diye. Tahmini bir 20 dakika içinde tamamen bütün sosu çekecektir kekimiz.
Gördüğünüz gibi tamamen çekti bütün sosu. Kalıbımızdan 1 saat sonra çıkartalım. Tamamen soğusun ve bütün sos içine iyice sinsin kekimizin. Gördüğünüz gibi tamamen çekti. Elimizde de bir doku testi yapalım. Gördüğünüz gibi sos elimize hiç bulaşmadı. Tamamen çekmiş. Hafiften üzerine Hindistan cevizi dökelim ve kalıbımızı ters çevirelim. Gördüğünüz gibi çok güzel çıktı. Hemen Hindistan ceviziyle de süsleyelim. Bu keki denediğinizde vazgeçemeyeceğiniz bir tarif olacak. Emin olun bundan. Gördüğünüz gibi sünger gibi oldu. Yumuşacık, ağızda dağılan bir kek tarifi. Yapacak olan arkadaşlarımıza afiyet şifa olsun.